İçerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Geceleri uyku kaliteniz düştükçe olumsuz etkilerini vücudunuzda hissedersiniz. İyi bir uykuya yardımcı inovasyon serisi yataklar Bellona. Güne yenilenmiş olarak uyanmak için Bellona bir bir zindelik, bir rahatlık. Domestos Okul Hijyen Programı onuncu.
Buradaki tek güzellik işte geniş bir ev olması. Onun dışında hiçbir güzelliği yok. Annem olmayınca canım sıkıldı. O kadar alışmışım ki. Hiç yani. Şu reçeller olsa ne olur? Domatesler olsa ne olur? Turşu olsa ne olur? Yani çok alışmışım anneme. Çok özledim. Gerçekten özledim yani. Hiç bu kadar uzun zaman beraber kalmamıştık. Vallahi. Sıkılıyorum. Daralıyorum. Angel da gitti. Şilan'la ikimiziz. Bir garip sessiz, sakin. Bir acayip.